Abi sabah dedim ya böyle kırgınlık var üzerimde diye. Yoksa benim içim kıpır kıpır anlaşılmıyor.
Yalnızlık demledim hep avuçlarımda. Ne gelir ki elimden kimse tutmadıkça. Söyle sen nasıl öğrendin unutmayı? Birikti her acı içimde, kendime yer kalmadı. Yalnızlık demledim hep avuçlarımda. Ne gelir ki elimden kimse tutmadıkça. Söyle sen nasıl öğrendin unutmayı? Birikti her acı içimde, kendime yer kalmadı.
Anlaşılan birisi hala eski sevgilisini unutamamış.
Anlaşılan biri hala kendisini ilgilendirmeyen konulara burnunu sokmaması gerektiğini anlayamamış.
Hadi ama Elçin. Sence de hala şu Bayrampaşalı denen çocuğu unutup yeni denizlere yelken açmanın vakti gelmedi mi?
O denizler benim için yeni değil, eski ve içi yılan balıklarıyla dolu. O yüzden fark ettiysen hiç kıyısına yaklaşmıyorum bile.
Hayret. Benim bildiğim yılan balıkları tatlı suda yaşar.
Benim bildiğim senin içinde olduğun hiçbir şey tatlı kalmaz.
Şu hırçın ve acımasız tavrını bile çok özlemişim biliyor musun?
Keşke ben de senin şu yılışık ve pişkin tavrın için aynı şeyi söyleyebilseydim Furkan.
Elçin dur. Ben aslında buraya sana bir teklifte bulunmaya gelmiştim.
Ben anladım onu zaten. Ya sana daha ne kadar hayır diyebilirim bilmiyorum. Böyle kafamın üzerine acaba hayır Furkan seninle bir daha asla ama asla çıkmayacağım yazılı neon ışıklı bir tabela falan mı astırsam acaba?
Güzel şaka. Ama benim teklif edeceğim şey tam olarak öyle bir şey değil.
Tamam, ne teklif edeceksen et, ben de hayır diyeyim gideyim çünkü çok sıkıldım.
Tamam, anlatıyorum. Öncelikle kaçan kovalanır diye bir söz duymuşsundur herhalde.
Aa, duymaz mıyım? Bir senedir senden kaçtığım halde pişkin pişkin kovalıyorsun.
Ki ben ona pişkinlik değil de kaderinin peşinden koşmak diyorum ama her neyse. Demek istediğim şu ki bu kaçan kovalanır ilkesi sen ve Güney arasında da var anlaşılan. E tabii senin açından küçük ama hayati bir farkla.
Sadede kendi başına gelebiliyor musun yoksa bunun içinde tuttuğun adamların var mı?
Sadet şu ki Güney'le tekrar bir araya gelmek istiyorsan onu kovalamaktan vazgeçip kaçman gerekiyor. Örneğin Güney senin şu an bir erkek arkadaşın olduğunu öğrense dakikasında tekrar senin peşinden koşardı eminim.
Tahminde bulunuyorum. Güney'i kıskandırmak için çıkacağım kişi sen misin?
Yani eski bir dost için yapmayacağım çok az şey var. Tabii senin sevgilinmiş gibi rol yapmak da bunlardan biri değil.
Ya.
Ya.
E tabii. Benim de Güney'le tekrar bir arada olmak için yapamayacağım çok az şey var ama rol gereği de olsa seninle çıkmak bunlardan ilki.
Furki. Arkadaş Elçin de lafı gediğine ne oturttu ya. Öyle böyle değil, iyi oturttu ya.
Sen gelsene buraya, ben senin gediğine bir şey oturtacağım şimdi.
Sinir şey. Allah'tan bu yoyoyu buldum da sinirlerim biraz şey oldu. Yo yo, o olmaz. Yo yo, o da olmaz. Yo yo, dinle beni millet. Yo yo, bana bir koca lazım. Yo yo, o da bu gece lazım. Yo yo, ama kim? Beni bu mezunlar gecesinde taşıyabilecek, presentable, mümkünse kendi arabası olan ideal bir koca arıyorum. Esmoş tatlım, vakit de en az senin kadar daralıyor. O yüzden sana yakışıklı olmasa da en azından imdat çekici kıvamında bir koca lazım. Hasan Paşa, işte buldum.
Ben zaten hep buralardayım sultanım.
Lafımı kesme Hasan Paşa'dan aşağı Kasımpaşa. Plancıklar, taşlar hemen yerine oturdu. Akşam okul çıkışı kimseye söz vermiyorsun, benimsin. Kimseye söz verme.
Söz.
Kimseye söz vermeyeceksin demedim mi ben sana? Şahane Koleji bizi kardeş okul ilan etmiş. Bu yüzden bir toplantı düzenliyor onurumuza. Seninle ve bir öğrenciciğimizle onların bu davetine icabet etmemiz gerekebilir.
Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum sultanım.
Bekle, sana önce söz vereyim, ondan sonra konuşabilirsin. Söz senin tatlım.
Siz iyisini bilirsiniz sultanım.
Evet, bildim zaten. Şimdi beni Marcus Antonius talihimle baş başa bırakıyorsun. Hadi şimdi tıpış. Kendime akşam için iç güveysinden hallice bir koca buldum. Şimdi sıra geldi bir de çocuk peydahlamaya. Benim çocuğum olma görevini layıkıyla yerine getirecek ama annesi olmamı sorgulamayacak bir gerizekalıya ihtiyacım var. Buldum. Ama ismini kapıdan dışarı çıkıncaya kadar söylemeyeyim ki tatlıcıklar merak etsin, değil mi?
Ya paşa. Kardeşim ben sana bir şey söyleyeceğim ya. Ben Gülcan'ı seviyorum ya. Yok abi olmaz ya. Hem ortada fol yok yumurta yok. Kızın kendisine açılamamışsın, abisine mi açılacaksın? Hem de sabah söylediklerinden sonra. Ah be Mert. Bunca yıl kale kapısı gibi kapattın kalbini. Şimdi en olmadık kişiyi açıyorsun. Şimdi çık işin içinden çıkabiliyorsan.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne konuşuyorsun burada kendi kendine?
Hiç yok bir şey.
Hadi Mert itiraf et.
Neyi itiraf edeyim kızım?
Ben tam gelmeden önce sen birine dalmak üzereydin ve o yüzden kendi kendine konuşuyordun.
Ha evet ya. Ya daha demin lavuğun biri buraya çay döktü de. Songül teyzeye o kadar zahmet. Ben de ona söyleniyordum işte.
Bak ben demiştim dalacaktın.
Ya acaba salçayı açsam mı mevzuyu ya? Ne yaptın oğlum? Salçayı açmak demek dünyayı açmak demek. Bir de birini anlatmazsam kafayı yiyeceğim. Karabiberi de söyleyemem. Paşa ona da tembih edeceğim demişti. Ya Neşe,
Hı.
ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ama kimseye anlatmayacaksın, söz ver.
Tamam söz.
Öyle tamam sözle falan olmaz. Büyük yemin edeceksin.
Tamam. Bütün dedikodu kaynaklarım kurusun ki kimseye söylemeyeceğim.
Hah. Şimdi olay benimle ilgili değil aslında. Bir arkadaşımla alakalı.
Hangi arkadaşı?
Ya yemin ettim söyleyemem. Zaten önemli olan o değil. Şimdi bu arkadaşımın yıllardır kardeşi gibi gördüğü bir kız var, tamam mı? Bu kızı başka duygular hissettiğini düşünmeye başlamış.
Başka duygular derken böyle hoşlaşmaya başlamıştı.
Yani ama çok temiz duygularla hoşlanıyormuş çocuk.
Zaten kirli duygularla hoşlanılır mı Mert?
İşte temiz duygularla seviyormuş arkadaşım.
Peki bu kardeşi gibi gördüğü kız da arkadaşından hoşlanıyor mu?
Sanırım yani arkadaşımın o yönde bir hissiyatı varmış.
Güzel, böyle karşılıklı demek ki.
İnşallah. Yani inşallah derken arkadaşım için inşallah. Neyse işte şimdi bu çocuk da tereddütte. Yani acaba diyor kıza açılsam mı, açılmasam mı? Hani diğer çocuklar ne der, arkadaşlar ne der? Anladın mı? Eyvah, karabiber geliyor. Konuları hiç konuşmadık. Büyük yemin ettin kimseye anlatmıyorsun.
Ay tamam söylemeyeceğim.
Ne haber millet, ne konuşuyorsunuz?
Havadan sudan devlet meseleleri.
Ha, havadan sudan. Ay anacığım, bombaya bak bombaya. Bunun bir arkadaşım dediği kesin kendisi, hoşlanıyor dediği de kesin karabiber. Ve kötüsü ben bunu kimseye söyleyemeyeceğim. Allah'ım sen bana yardımcı ol.
O zaman ben bir gideyim çay alayım. Çay içen var mı?
Yok yok otur ben alırım ya.
Ya ben alırım.
Ya Allah aşkına otur. Sen de içiyor mu kız?
Ha, al bari.
İyi. Kaç şeker?
5.
Oha herhalde şekerden böyle oldu bu kız.
Kesin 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 aşık olmuş bu karabibere. Boyları da boylarına ama. Ay bir evvel açılsa da ben de içime atmak zorunda kalmasam.
Ne oluyor kız? Kaşın gözün ayrı oynuyor.
Yok bir şey.
İyi.
Zekiciğim, yavru kuşum, zeka küpüm.
Burada.
Sen buradasın ama kim bilir aklın nerelerde?
Aklım nerede mi? Bak şimdi her şeyi anladım. Benim gidip hemen aklımı bulmam gerekiyor. İyi de aklım olmadan ben aklımı nasıl bulacağım? Ya sorduğun soruya bak Zeki, sorduğun soruya bak. Tabii ki aklımı görünce aklıma soracağım aklım nerede diye.
Zekicim, serbest saçmaların, beyinsiz storminglerin sona erdiyse senden bir ricada bulunabilir miyim tatlım?
Hocam ne olur bulunun, Allah aşkına bulunun, hemen bulun.
En iyi okul Oscar'larının yapıldığı geceye okulumuzu temsilen örnek öğrenci olarak katılmak ister misin tatlım?
Ya şimdi bir ya isterim.
En iyi ağaç dalında seni aday gösterdim.
Nasıl? En iyi ağaç beni. Vay arkadaş, vay arkadaş ben neymişim de benim haberim yokmuş. En iyi ağaç dalında aday olmuşum ya. Hocam izninizle kendimi tebrik etmek istiyorum. Tebrik ederim Zeki. Sağ ol arkadaşım. Ya ben kesin alırım Oscar'ı. Kesin garanti alırım yani hiç merak etmeyin.
Yarınki Oscar'lara örnek öğrenci olarak seni götürüyorum tatlım. Ne demişler? Örneğin iyisi kötüsü, akıllısı gerisi olmaz. Sadece örneği olur. Yarın okul çıkışı beraber gidiyoruz o zaman. Bana söz verme. Verdiğin sözü tutmayı öğret diyor ve tıpışıyorum.
En iyi örnek öğrenci ağaç dalında aday olmuşum. Vay arkadaş, vay da vay, vay da vay. Ben neymişim de benim haberim yokmuş ya. Bu ne ya? Bu ne? Bunların hepsi aynı renk olmuş. Ne sıkıcı ya. Oscar goes to Orço. <laughs>
Ne Oscar'ı aldın gereksiz? Hayır herif siyah beyaz da değil ki.
Hayır izleyici Oscar'ı alacak desem o da değil. Adamın son izlediği film Şabanoğlu Şaban.
<laughs> O da hayatının filmi olmuş, hala etkisi altında.
Ay Oscar Moscar diyor Şarlacan. Aman çok da tın yani. Orhan Pamuk daha önceden almıştı kızım Oscar'ı zaten.
O Nobel aldı değil kocam, Oscar'ı değil.
Ay sana da ukalalıkta verecekler o Oscar'ı ha yani. Allah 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 Allah.
Bu herifi var ya, Oscar heykelciyle bile dövmeye razıyım ha.
Merak etme Furki. Bir fırsatını buluruz illaki.
Geçin siz dalganızı bakalım, geçin. Var ya, bu yeteneksizsinize katıldıktan sonra şansım bayağı açıldı ya. Yarın bir gün kardeşinizi dizilerde göreceksiniz, haberiniz olsa.
Ya Orçuncum sen şöyle sokaktan böyle yürüyüp geçen insanları izlesene. Hani nasıl olsa oynayacağın şey böyle sokaktan yürüyüp gitmek.
Çok komiksin Karabiber, vallahi çok komiksin. Siz böyle gülün gülün. Ben ünlü olduktan sonra ben de size güleceğim be. İmzalı resmi istemeye geleceksiniz ya, ben de size bu resmi vereceğim bakın.
Bak böyle çok yakışıklı oldu.
<laughs> Var ya kalkacağım fikrim. Şaka bir yana. Yarın bir gün beni televizyonlarda görebilirsiniz. Kast ajansım öyle dedi. Kast ajansımın adını biliyor musunuz? Ha? Seçmece bunlar kast ajansı.
Oğlum sen ajans yerine karpuzcuya mı kaydoldun acaba?
Ne karpuzcusu ya? Angelina Jolie ile Brad Pitt bile bu ajansa kayıtlıymış ya. Seçmece onlar kast ajansı Hollywood'a bile figüran gönderiyor. Ne haber? Kamiller. Ha!
Demek seçmece bunlar kast ajansı ha? Güzel.
Ne o Furki? Aklına bir şey mi geldi lan yine?
Aynen. Hem de öyle güzel bir fikir geldi ki.
Çocuklar dinleyin bakalım. Size güzel bir haberim var.
Aa hocam bugün erken mi çıkacağız?
Ay alışverişe de gideriz.
Güzel haber şu. Yarın stresle vedalaşmanın yollarını öğreneceğiz. Yani yoga yapacağız.
Abi al sana yeni stres.
Aa ben biliyorum Yogi'yi. Hem yanında hani böyle ayıcık Bobo da vardı değil mi?
Ay Yogi'den bahsetmiyorum Filiz Hoca Dilkocuğum. Hani böyle konsantre oluyorsun gözlerini kapatıp falan.
E kızım 2 dakika sussana ya. Ay, bu sefer şaka yapayım dedim yani ya. Allah Allah.
O yüzden yarın herkes yanında rahat kıyafetler getirsin. Yarın stresle vedalaşıyoruz.
Ali, sen istersen kombinezon ya da baby doll giyebilirsin. Böyle daha rahat edersin, serin serin olur.
Onları sen giy. Hatta yogaya gitmene bile gerek kalmaz. Evden okula gidene kadar rahatlarsın.
Ne diyorsun paşa? Yoga bizi bozar mı?
Bozar. Ben yoga moga anlamam kardeşim. İsteyen gidiyormuş. Tüyerim ben.
Vallahi isteyen gidiyorsa ben gitmiyorum demektir. Hadi be Gülcan abin kıllanacak şimdi.
Selam.
Heh, hoş geldin.
Kusura bakma çok bekletmedim inşallah.
Yok ya, gel. Kimse takip etmedi değil mi seni?
Takip mi? Yani az önce iki tane FBI ajanı peşime takıldı ama ışıklarda atlattım.
Nasıl yani anlamadım FBI falan.
Ben de anlamadım Mert. Ne takibi? Kim takip etsin ki beni?
Ha, ya Paşa ile bugün konuştuktan sonra ben biraz paranoyak.